Merhaba arkadaşlar, hemen hemen bir vurgu yapayım. E, Trump'ın seçilmesiyle birlikte hem dünyanın hem Amerika'nın hem Amerikalıların hem Avrupa'nın başı dertte. Neden başı dertte? E, çünkü e, Amerikalıların başı büyük dertte. Çünkü e, Trump e, Tayyip Erdoğan'a özendi herhalde. Üçüncü dönem başkanlık için e, bir teklif verildi e, senatoya. Yani e, Amerikalıların çekeceği var. Bir de şeyi merak ediyorum, yaşı yetecek mi? E, Amerikalıların e, başka bir şeyle, Amerika'nın başka bir şeyle daha da başı dertte. Kaliforniya e, A B D'den ayrılmak ve bağımsız bir devlet olmak için resmen başvuruda bulundu. Sırada Teksas var. Yani Amerika e, bir anlamda bölünmeye doğru gidiyor. E, şimdi orada ister misiniz bir de P K K çıksın, e, Partiya Karkeren Kaliforniya diye. E, bunlara geleceğiz, bunlara geleceğiz ama hemen e, bir başka şeyi söyleyeyim. E, hakikaten e, dünyanın başı dertte. E, neden başı dertte? Çünkü Trump bütün dünyayı e, tehdit etmeye başladı. E, toprak istiyor, kaç paraysa vereyim diyor ama e, ondan sonra da e, ne yapıyor? E, olmazsa ben seni e, gümrük vergileriyle sıkıştırırım, başka ekonomik yaptırımlar uygularım ve e, daha da olmadı e, silah çekerim, alırım o toprağı diyor. E, göreve resmen başlamasının üzerinden sadece bir hafta geçti Trump'ın ama dünyayı tehditle e, düzenlemeye çalışıyor. Ticaret ve düzensiz göç konularında mesela müttefik ve rakiplerine yönelik yaptırımlarda çıtayı yüksek tutuyor, baskı uyguluyor. E, kimi kaynaklara göre bu dünyayı kaosa sürükleyebilirmiş. Vallahi sürükler mi? E, bilmem ama mesela Avrupa e, çok tedirgin. E, Vallahi e, kaygıyla izliyorum ben de Avrupa'nın durumunu. E, Biden Türkiye'de iktidarı değiştirmek için muhalefetle çalışacağını ilan etmişti. Çalıştı da. Ne demişti? İşte e, darbeyle yapamadık ama e, muhalifleri birleştirerek e, Erdoğan'ı devireceğiz demişti. Şimdi e, Avrupa'da e, buna e, seyirci kalmıştı ve Avrupa'yı da bu projenin içine sokmuştu. Ee, Kanada bile Türkiye'ye afra tafra yapmıştı o zamanlar. Ee, ama olmadı. Trump e, Biden'ı yenince müttefikler de yenilmiş sayıldı. sayıldı. Kanada Başbakanı'na belediye başkanlığı önerdi Trump. Yani bir e, bağımsız devletin başkanına e, gel sen A B D'nin belediye başkanı, Kanada belediye başkanı ol dedi. Danimarka'yı Grönland'a e, el koymakla tehdit etti.
Buna karşı çıkan Avrupa Birliği ve Avrupa Birlik üyelerine cevap verme gereği bile duymadı. İngiltere ve Almanya ise verimlilik danışmanı Elon Musk'a muhatap etti. Musk mesela Amerika İngiltere halkının e, halkını zalim hükümetten kurtarmalı diyerek doğrudan İngiltere iç politikasını e, hedef aldı ki Birleşmiş Milletler e, yasalarına göre bu e, iç işlerine karışmama e, ilkesine aykırılık e, suç. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'e tiran, utanç duymalı dedi Musk. E, Başbakan Scholz'a ise kabiliyetsiz salak, derhal istifa etmeli dedi. Valla tedirginlikle izliyoruz e, olan biteni. Ama asıl mesele bu değil. Mustafa Kartoğlu yazmış bunları Akşam Gazetesi'nden. Asıl mesele dediğim gibi bu değil. Asıl mesele e, daha başka. Ne asıl mesele? Asıl mesele bakın şimdi. E, iki tane asıl mesele var e, Amerika'da. Birisi, e, birisi Kaliforniya'da e, başlayan bir hareket. E, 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 Calexit hareketi. beş Kasım başkanlık seçimleri kapsamında Demokrat Parti'nin kazandığı Kaliforniya'da eyalet sakinlerinin A B D'den ayrılmak için oy verecekleri bir girişim duyuruldu. Eyaletin uygulamaları gereği resmi internet sitesinde yayınlanan kampanya açıklamasında A B D'den ayrılma teklifinin sahibi Marcus Ruiz Evans'ın Kasım iki bin yirmi sekiz seçimlerinde konunun oy pusulasına dahil edilebilmesi için kayıtlı seçmenlerden yüzde beşinin yani en az beş yüz kırk altı bin altı yüz elli bir kişinin imzasını toplaması gerektiği belirtildi. Açıklamaya göre öneri sahibi Evans'ın topladığı imzaları bölge seçim yetkililerine teslim etmek için yirmi iki Temmuz'a kadar süresi bulunuyor. Ne demek bu? E, Kaliforniya'nın A B D'den ayrı, ayrılıp bağımsız bir devlet olma önerisi. Daha önce de zaman zaman gündeme geldi. E, iki bin on altıdaki seçim zaferinin ardından Donald Trump'ın sosyal medya üzerinden Calexit kampanyası, yani Kaliforniya'nın A B D'den çıkma, bağımsız devlet olma e, kampanyası iki yüz yirmi bin kişi e, imza attı. Ne lazımdı? beş yüz kırk altı bin. Eğer geliştiyse bu fikir, biz Amerika'dan ayrılalım. Neden ayrılmak istiyorlar onu da söyleyeyim. Bir kere Trump'tan e, rahatsızlar ama ikincisi Kaliforniya Amerika'nın en zengin iki üç eyaletinden biri, işte Texas e, var, ardından galiba Kaliforniya geliyor. Ve bunu paylaşmak istemiyor e, kuzey eyaletleriyle. E, bu İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılması gibi bir şey olarak e, konuyor insanların önüne ama e, şöyle açıklama yapılıyor. Calexit olarak tek bir misyonda birleşiyoruz. Kaliforniya'yı sadece Kaliforniya halkı tarafından yönetilen özgür, bağımsız ve müreffeh bir ulus haline getirmek için Kaliforniya'yı bağımsız yapın diyor. Yani müreffeh bir e, kilit e, laf bu. Müreffeh bir Kaliforniya. Bana ne diyor arkadaş ya, ben e, şu kadar e, zenginim. Ben bunu niye e, fakir eyaletlerle paylaşayım?
Yalnız e, orada bir sıkıntı var. E, anayasada değişiklik gerekiyor. Anayasada da e, bir madde var. E, ne deniyor ona? Life maddesi mi e, deniyordu? Bakayım bir dakika hemen. E, evet. E, buna göre ayrılma imkanı. Ha, White. E, Texas White e, kararı bin sekiz yüz altmış dokuz tarihli. Tek taraflı olarak eyaletlerin ayrılma hakkına sahip olmadığına hükmediliyor. Ama tabii ayrılmayı kafaya koyduysa e, Kaliforniya ayrılacaktır. Bunu engelleyemezler. Arkasından da çorap söküğü gibi gelir. E, şimdi e, bu adamlar Türkiye'de e, bölücülük için her şeyi yapıyorlar. İşte P K K'sını ileri sürüyorlar, bilmem nesini ileri sürüyorlar, terör eylemleri yaptırıyorlar. Dünya kadar silahı e, P K K'ya veriyorlar. Şimdi e, ne yapsak bilmiyorum ki, e, Kaliforniya'da bir P K K mı e, oluşturulsa, Partiya Karkeren Kaliforniya diye. Yani e, tabii bunlar işin e, esprisi ama bu sadece e, A B D'de değil bu bölünme hareketi. Mesela İspanya'da e, aynı şey var. E, Fransa, e, güney-kuzey arasında, e, yani zengin e, bölgelerle e, fakir bölgeler arasında aynı sıkıntıyı yaşıyor. İtalya aynı sıkıntıyı yaşıyor. E, birçok e, ülkede e, aynı sıkıntılar görülüyor. Şimdi anladığım kadarıyla e, Amerika'da bu işin üstüne üstüne gidecek. E, bunları e, Avrupa'da e, kışkırtacak. Ama e, kendi ülkesinde de böyle bir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Yani bölünmeler hep bize, e, onlar büyümeye çalışıyorlar. İşte e, Grönland'ı almaya çalışıyor, Kanada'yı almaya çalışıyor, Meksika'yı almaya, Panama'yı almaya. Ama bizi bölmeye çalışıyorlar. Bunları da e, görmek lazım. Ayrıca mesela e, madem e, bölmeye çalışıyorsun her tarafı, Kıbrıs'ı niye bütünleştirmeye çalışıyorsun? E, Kuzey Kıbrıs e, ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi var orada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. Ama bunları illa birleştirecek. E, niye? Çünkü NATO'ya sokacak ikisini birden ve e, bütün e, adaya hakim olacak. Ayrıca e, dün de söyledik arkadaşlar, e, bu adam e, şeyde kalmaz. Böyle Panama, Kanada, e, Meksika Körfezi, şu bu burada kalmaz. E, açık söyleyeyim, e, gün e, sıra bize gelir. Ya arkadaşlar, e, senin Kıbrıs'ın benim için, e, benim e, A B D e, güvenliğim için çok önemli. Burayı bana sat.
E, satmıyorum dersen e, silah gösteriyor adam. Ya da Trakya bölgen çok önemli der. Ya da Diyarbakır'ı bana ver, kaç paraysa vereyim. E, bizim bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Ya yalnız e, Amerikalıların başı başka bir şeyle daha. Bu arada arkadaşlar mesajlarınız olursa, sorularınız ya da e, mesajlarınız, fikirlerinizi ilettiğiniz şeyler, e, onları da e, hemen yayının sonuna doğru okuyacağım. Ha onu söylüyorum. E, Amerikalıların başı bir başka şeyle daha büyük dertte. Neyle daha büyük dertte? E, Trump galiba Recep Tayyip Erdoğan'a özendi. Tayyip Erdoğan biliyorsunuz e, bütün itirazlara rağmen, bütün e, tepkilere rağmen e, bir kez daha seçilmek için gerekirse anayasa e, değiştirmeye e, çalışıyor. İşte bu açılımın içine e, konuluyor bu anayasa e, değiştirme özlemi. Ya da e, bizimkiler ne diyorlar ya, Türkiye için e, Tayyip Erdoğan bir şanstır. Bu şansı iyi kullanmak lazım. Dünyanın böyle karışık döneminde ancak Tayyip Erdoğan Türkiye'yi çıkartır. E, valla e, Türkiye gibi bir ülkede e, adam bitmez. E, mutlaka e, Türkiye'yi düze çıkaracak birileri çıkar. Ama e, yapılan bu. E, işte e, Tayyip Erdoğan bir şanstır. E, bu e, işlerin içinden ancak e, Tayyip Erdoğan çıkartır bunu diye e, bir dönem daha seçilmesi için e, gerekirse anayasayı değiştirecekler. Şimdi Amerika'da ne oluyor? A B D anayasasında e, Amerika'da ne oluyor dedik. Ha, e, bu şey e, üçüncü kere e, seçilme meselesini konuşacaktık. <coughs> Şöyle oluyor. A B D siyasetinde tarihi bir dönüm noktası olabilecek bir hamle gündemde. Tennessee'den e, Cumhuriyetçi Kongre üyesi Andy Ogles, Başkan Donald Trump'a üçüncü kez Beyaz Saray yolunu açabilecek bir anayasa değişikliği önerisini Temsilciler Meclisi'ne sundu. Trump'ın liderliğini ülkenin çöküşünü durdurabilecek tek kişi, bir yerlerden aklınıza bir şey geliyor mu? Kulağınız çınlıyor mu? Ee, ülkenin çöküşünü durdurabilecek tek kişi e, olarak e, niteliyor Ogles. Mevcut iki dönem sınırlamasının ülkenin iki, e, ülkenin geleceği için yeniden değerlendirilmesi gerektiğini savunuyor. Tennessee'den Cumhuriyetçi Andy Ogles, e, Trump'ın ülkenin çöküşünü tersine çevirebilen ve Amerika'yı yeniden büyüklüğe taşıyabilen modern tarihteki tek lider olduğunu savunarak, hani bizdeki dünya lideri e, kavramı gibi bir şey bu. Demiş ki adam, bu hedefe ulaşmak için gereken zamanı ona sağlamamız lazım. Yani e, dört yıl yetmez, e, sekiz yıl olması lazım.
Ogles mevcut iki dönem sınırlamasını kaldırmayı öneriyor. E, ne var e, onun yerine? Ogles'in önerisi özellikle Trump'a üçüncü bir dönem hizmet etme hakkı tanıyacak şekilde tasarlanmış. Ancak üç eski başkan Bill Clinton, George W. Bush ve Barack Obama için böyle bir hak tanınmıyor. Nasıl oluyor? Hiç kimse başkanlık makamına üç kereden fazla seçilemez ve ardışık iki dönem başkanlık yapan kimse üçüncü bir dönem için seçilemez diye düzenleyelim diyor. Yani ardışık üst üste iki defa başkanlık başkanlığa seçildiysen üçüncüye seçilemezsin. Ha bir kere seçildin, sonra e, ara oldu, başkası geldi. Sonra bir kere daha seçildin. Bu adam e, seçilsin e, diyor. E zaten e, bu maddeyi de şuradan getiriyor. E, Grover Cleveland'dan bu yana ardışık olmayan ikinci, e, ikinci bir dönemi kazanan e, ilk başkan e, Donald Trump. Bu yüzden de gündeme getiriyor. Vallahi şimdi artık e, Amerikan e, muhalefeti düşünsün. Artık onlar e, ellerinden geleni yapsınlar. E, ne diyecekler bakalım. E, olan şu, e, benim gördüğüm e, şu, e, olup biten şu. E, dünyada bir e, fetihler çağı açmaya çalışıyor Amerika ve e, yanındakiler. İsrail işte e, Gazze'yi e, fethetmeye çalışıyor. Onun dışında Suriye'yi e, fethetmeye çalışıyor. İçi e, bayağı bir Şam'a on kilometreye kadar falan girdi. Ee, işte Amerika Grönland'tı, Kanada'ydı, Panama'ydı, Meksika Körfezi'ydi. Ee, bir fetihler e, çağı başlatılmaya çalışılıyor. Bunun sebebi de e, demokrasilerin imparatorluklara e, dönüşme çabası, cumhuriyetlerin imparatorluklara dönüşme çabası. yüz sene öncesini, yüz elli sene öncesini hatırlayın. E, Rusya e, İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, İngiliz İmparatorluğu, Alman İmparatorluğu gibi imparatorluklar vardı. Sonra cumhuriyetler devreye girdi. İmparatorlukların başındaki kişiler de öyle kolay kolay iktidardan çekilmek, yani seçimle iktidardan çekilmek gibi alışkanlıkları olan kişiler değil. Şimdi eğer dünya bir fetihler çağına giriyorsa, imparatorluklar çağına giriyorsa Trump e, üçüncü kez seçilmeyi isteyecektir. Daha şiddetle talep edecektir. E, Putin'in zaten öyle bir problemi yok. E, ne bileyim işte Türkiye'de de e, benzer bir şeyle karşı karşıyayız. E, valla benim bu konuda e, şöyle olsun böyle olsun diyecek bir e, durumum yok. Niye? E, anayasada açık belli. E, üçüncü defa olamıyorsun ama anayasayı değiştireceğiz. E, bu ülkede ana muhalefet partisi var. E, medya var, bilmem ne var. Uğraşsınlar dursunlar.
Olanı söylüyorum ben size. Eğer Türkiye, e, eğer Amerika'da e, Trump üçüncü defa seçilmeyi kafasına koyduysa yapacaktır. Çünkü hedeflediği şey, adam diyor ki on yıllardır e, Amerika'nın e, toprakları hep aynı. E, toprakları hiç genişlemiyor. Genişlemesi lazım diyor. Olacak şey değil. E, oluyor. Efendim e, bugünlük bu kadar. E, yarın e, yeniden birlikte olacağız. E, aman dikkat edin. <laughs> Trump e, bugün yarın e, Kıbrıs'ı verin, Diyarbakır'ı verin, kaç paraysa vereyim diyebilir. E, diken üstünde olun. E, ama şunu unutmayın. Dünyada bir tek millet vardır. Yere düşse bile elinde bir avuç toprakla kalkar. Yeter ki e, bir olalım, e, bir arada olalım, birlik olalım. E, hiç kimse bize bir şey yapamaz. Ama tabii e, bunun için de sürekli diken üstünde olmak lazım. Evet, e, yarın tekrar buluşacağız. Yarın tekrar buluşuncaya kadar. Ama sadece yarın tekrar buluşuncaya kadar değil. Biz kazanıncaya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.